Bunları yönlendirme. Hem avukat hem yargıç hem hakim olma.
Yönlendirdim mi? Ne, nasıl olayım?
Bürokrat, bak bürokrat hatalar yaptı çaldı diyorsun.
Nasıl olayım? Nasıl olayım? He?
Bürokrat hata yaptıysa çaldığını evine mi götürdü o yaptığı hatayla?
Evet. Evet. He?
O hata yapan bürokrat parayı alıp evine götürse çaldı.
Yok mu? Bürokrat hata yapmadı mı?
Bak yapmıştır, yapmıştır ama çaldı deme şansın yok.
İsim mi verdim? İsim mi verdim? Neye yönlen? Abi
Avukat, yargıç, hakim olma.
vatandaşın hakkını savunmam kötü bir şey mi abi?
Bak dostum, ayrı şeyleri konuşuyoruz bak.
Bak dostum, vatandaşın hakkını savunuyorum. Siz emekli misiniz?
Ama bu şekilde davranma insanlara.
Nasıl davranıyorum efendim?
Saygılı ol.
Sen niye bana öyle davranıyorsun?
Bir dakika baba da konuş.
Beyefendi, bana
Sen niye beni itham ediyorsun?
İtham etmiyorum, sen kendi
soru.
İtham ediyorsun beni.
kendine söylüyorsun.
Yok yargıçsın, yok hakimsin, yok avukatsın.
Bürokrat hata yaptı. Öylesin ama.
Bürokrat dedim efendim, bir isim mi verdim?
Bürokrat hata yaptı, çaldı deme.
Evet çaldı. Buyur amcacığım.
Emekli maaş. 10 bin lira maaş alıyorum.
10 bin lira maaşım. Mutlu musun?
Evet.
Memnun musun?
Çok da memnunum, çok da mutluyum.
Tamam bak ben şimdi yönlendirme mi yaptım abiye? Dayıcığım şöyle sen kameraya geçer misin şöyle? 10 bin lira alıyorsun ve memnunsun.
Evet. Çok da memnunum.
Yetiyor mu size 10 bin lira?
Yetiyor.
Emekli maaşınız, eviniz kira mı?
Emekli maaş. Evim kira değil. Evim bir kümesim var.
Peki o 10 bin liranın haricinde başka bir geliriniz var mı efendim?
Oturuyorum. Yok.
He?
Başka bir gelirim yok.
Dayı 10 bin lira nasıl yetiyor Allah?
Ama ben haddimi biliyorum.
Ben de emekliyim bak.
He.
Hesabımı biliyorum.
Bir saniye bitirsin anlatacağım.
Ki bana soru sordu. Ben de cevap vereceğim.
Dayım bitirsin. Amcam, benim amcam bitirsin.
Şimdi ben bir laf edeyim, kelam edeyim.
Amcam bitirsin ondan sonra abi sana söz vereceğim.
Gideyim, ondan sonra sana soru veririm.
Müdahale etmeyelim. Evet.
Ben hesabımı biliyorum.
He, söyle abi.
Kitabımı biliyorum.
He.
Ayağımı yorgana göre uzatıyorum.
Hı.
Benim günde 2 paket, 3 paket sigaram yok.
Hı.
Fuzuli masrafım yok. Efendim, ne içki içiyorum, ne şarap içiyorum.
Tamam. Yani bu şikayet edenler içki içiyor, şarap içiyor, sigara içtiği için mi?
Bu ya olabilir, var tabii. Görüyorum mesela.
Onlar ondan dolayı mı şikayet ediyorlar yani?
Veya hesabını kitabını bilmeyen atasözü var.
Bilmiyor hesabını kitabını. Yani 10 bin lira yeter diyorsun yani.
Ya yeter. Haddini bileceksin. Kimseyle yarış yapmayacaksın.
Mesela yeme içme noktasında Allah hani bir kısım nimetler yaratmış ya, çeşit çeşit envai çeşit nimetler yaratmış.
Ha. Evet. Evet.
Mesela mercimek yaratmış, makarna yaratmış, nohutu yaratmış.
Evet. Evet.
Onun yanında et yaratmış, balık yaratmış, tavuk yaratmış, ne bileyim, değil mi?
Evet. Evet.
Bir kısım gıdalar, bunların hangilerinden istifade ediyorsun?
Biz kardeşim, biz mercimek çorbasından istifade ediyorum ben.
Hangilerinden istifade ediyorsun? Abi sorumu al, sorumu. Başka?
Bulgur yiye yiye büyüdüm.
Başka?
Mercimek çorbası yiye yiye büyüdüm. Acımdan da ölmedim. Anamız bize yama yapardı, yama.
Ama Allah diyor ki, bak inançlıyız değil mi? Allah diyor ki ben bir kısım Allah diyor ki dayıcım
İnançlıyız elhamdülillah. Acından ölmen, Allah seni imtihan ediyor. Bakalım sen tahammül ediyor musun?
bak dayı benimle konuşur musun?
Bak, zengin de imtihanda.
Bir saniye abi, sana söz vereceğim.
Bak kardeşim, şimdi
Dayıcım şimdi Allah Estağfurullah. Nimetleri yaratmış değil mi abi?
Ben şimdi size cevap veremem, buna da cevap veremem.
Abi bak, Allah nimetleri.
Siz dinleyin, cevap verin.
Abi ya sen benim gözüne, ben senin gözüne bakıyorum, onun gözüne bakıyorum mu abi?
Tamam. Tamam.
Beni muhatap alsana abi sen.
Evet, seni aldım muhatap.
Gözünü seveyim. Bak şimdi dayıcım benim, emicem benim.
Evet.
Ben seni seviyorum, tamam mı?
Ben...
Şimdi senin ben kimseyi yönlendirme yapmam.
Evet.
Ben söylerim, sen cevabını verirsin, tamam mı? Ama bir kısım bilgiler de vermek isterim şahsen.
Evet, evet. Tabii.
Sevdiğim insanlara bilgi vermek isterim.
Tamam.
Allah bir kısım nimetler.
Herkes birbirinden istifade edecek.
Allah bir kısım nimetler yaratmış.
Herkes bilgisinden istifade edecek. Biliyorsan ya bil konuş, ganimet bul ya da sus, sükunet bul.
Abi bir saniye, bir saniye.
Biliyorsan konuş, bilmiyorsan sus.
Allah bir kısım nimetler yaratmış.
Evet, evet,
Mesela Allah ıspanağı yaratmış.
evet,
Tamam mı? Eğer diyor bu ıspanağı yersen diyor. Hani Temel Reis'i biliyorsun ya böyle bak bak dayı.
evet, evet, evet.
Bak buraya bak, bana bak, bana, başkasına bakma. Bu pazuların diyor güçlü olur diyor, değil mi?
Benim gözüm her tarafa bakar.
He? Değil mi? İşte her nimetin içerisine o ıspanağın içerisine koyduğu gibi bir hikmet koymuş.
Evet,
Filancayı yersen beynin çalışır.
evet,
Filancayı havucu yersen gözlerin iyi, değil mi? Çocukluğumuzda anlatmadılar mı? Havuç yersen gözlerin iyi görür.
evet.
Değil mi? Mesela. Yani bu nimetlerden diyor istifade edin. Niye bir kısım insanlar bunlardan doyasıya istifade ederken sen niye sadece mercimeğe talim ediyorsun?
Sen Allah'ın Er-Razak ismini biliyor musun?
Er-Razzak ismini biliyorum. Rızık veren demek.
Allah bütün yaratmış olduğu kainata, canlılara Er-Rezzak isminle rızık verir.
Evet.
Kimisine mercimek verir, kimisine et verir.
Allah mı veriyor?
Tabii kazancını veriyor ya, rızkını kefil Allah.
He. Çalışmayana da verir mi?
Tabii çalışmayana vermez.
Niye? Allah vermiyor demek ki o zaman.
Çalışırsansa verir.
He, yani sebeplere bağlamış.
Ben burada
Veriyor ama.
yatayım, Allah'ım bana ver.
He?
Ne vereceksin?
Niye bu bazı kullara çok fazla veriyor da?
Nasıl?
Sana niye bu kadar az veriyor? Allah seni az mı seviyor?
Benim rızkımı Allah öyle taksim etmiş.
He?
O zaman sen Allah'a karşı gelmiş oluyorsun.
Dayıcım, havuzlu villalarda yaşayanlar var bu ülkede.
O Allah onu öyle dilem.
Ortaköy'de bir iftar sofrası kaç para biliyor musun dayı?
O da imtihanda.
Ben 25 bak.
Müsaade et kardeşim. Ya müsaade et bir konuşayım ya.
Bir dakika, bir dakika, sen çok konuşuyorsun.
Derdimizi ben konuş. Selamünaleyküm.
Tamam dayı, abi söz vereceğim.
Selamünaleyküm.
Sen çok konuşuyorsun, onun için boşuna konuşma.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Boşuna konuşma.
Abi sen bana söyle abi.
Kafadan ses çıkarsa
Sen.
Hiç boşuna konuşma.
ben dile getiremem. Allah herkesin rızkına kefildir. Kimse acından ölmemiştir.
Ne abi? Ne dedin abi?
Bunlar kendine baksın.
Pardon, pardon, özür dilerim.
Başkalarını savunmayın.
Anneciğim özür dilerim. Ayağına bas.
Sağ ol, yok, yok, yok.
Hakkını helal et bana.
Yok, helal, helal olsun.
He, nasılsın? İyi misin?
İyiyim, iyiyim, sağ ol, Allah razı olsun.
He? Hayat nasıl gidiyor efendim?
İyi, iyi, çok şükür, çok şükür, iyi, çok şükür.
He? İyi, çok şükür. Elhamdülillah. Şükürler olsun.
Hamdolsun.
Şükürler olsun.
Ben dersem abi ben şey diyorum.
Tamam, tamam. Tartışmaya gerek yok. Tartışma yok. Tartışma.
Tartışma yok. Ablam sen ne diyorsun?
Ben bir şey demiyorum abi.
Nasıl bu ekonomik durumlar? Çarşı pazar nasıl?
Biraz da kendinizi arayın. Herkesi devletten de beklemeyelim.
Ne bekliyoruz biz devletten ki yani? Ne bekledik ki devletten?
Çok şey bekliyoruz.
He?
Neyse abi ben konuşuyorum.
Niye? Kim devletten bekliyor?
Evet. Her şeyden bekliyor.
He?
Biraz da kendimiz şeyden boş boş gezeriz.
İşte ne yani biz devletten ne bekledik mesela yani?
Çok şey bekliyoruz.
He?
Neyse ben fazla konuşmak istemiyorum.
Mesela diyelim ki emekli, siz emekli misiniz?
Bir konuşup değilim, çalışıyorum.
Değilsiniz, çalışıyorsunuz. Bir emekli 10 bin lira maaş alıyor mesela, değil mi?
Evet.
Yani bu şimdi adam 25 yıl, 30 yıl, 35 yıl, 40 yıl devlete hizmet etmiş, emekli olmuş.
Ha orası öyle.
Şimdi ya yatırdığının karşılığını alıyor bu adam.
Orası emekli 10 bin liraya geçilmez.
Devletten bir şey beklemiyor.
O 10 bin liraya geçilmez.
Lütuf değil bu.
Evet orası öyle.
Sadaka değil bu. Niye devletten bekliyor diyorsunuz?
Orası emek. Her şey yani emekli şeydi.
Şimdi bir kısım bürokratlar bir kısım yanlış hesaplar yapar da emeklinin cebinden parasını çalarsa, emekli orada
Çalmayan kimse yok ki. Hepsi çalıyor.
Ablacığım bak ne diyorum, bir kısım bürokratlar yanlış hesaplamalar veya kasıtlı hesaplamalar yaparak emeklinin parasını cebinden çalarsa emekli buna tepki versin mi vermesin mi?
Hepsi çalıyor. Verse ona ver. Ona doğru.
Verdi zaten.
Ona bir şeyim yok.
Verdi zaten.
Emekli o kadar 10 bin liraya geçinmez. O doğru. Ona bir şey diyemem.
Şimdi sen bu ülkede bir ülkede gelir dağılımında bir adalet olduğunu düşünüyor musun mesela? Var mı bir adalet gelir dağılımında?
Yok.
He?
Yok.
Yok.
Doğru. Doğru.
Şimdi o zaman insanlar niye bu dertlerini dile getirmesinler?
Evet. Getirsin.
Şimdi getir işte her şeyden, her şey devletten bekliyor.
Doğruya doğru.
Ya devlet dediğin hepimiziz. Bizi yönetenler hepimiziz devlet.
Evet.
Onlar hükümet. Vazifelerini yapacaklar. İster başarılı olacaklar, başarılı olacaklar veya başarısız olacak. Başarısız olurlarsa halk tokadı silleyi vuracak, gönderecek. Başarılı olurlarsa da başında tutacak yani.
Tabii. Her şeyin bir sonu var. Nasıl başlangıcı varsa bir de sonu var.
Yani isim mevzu bahis değil.
İnşallah onda yani
Burada önemli olan halkımızın yaşam, refah seviyesinin düzelmesi.
ben siyasetçi değilim. Artık siyaset tutmuyorum. Her şey hayırlısı diyorum.
Ben de bak siyasetten bahsetmiyorum farkındaysan.
Evet, ben de her şeyin hayırlısı diyorum.
Parti patırtı demiyorum size. Evet Hacı abi sen bir şey diyeceksin.
Yok, yorum yapmam ben.
Niye yapmıyorsun? Hayır, niye yapmıyorsun?
Yok, sokak.
Niye yapmadığını söyle.
Yapmam yorum ya. Boş işler.
Tamam ama niye yapmadığını söyle.
Boş, boş.
Neden boş?
Boş ya, boş konuşma.
Neden boş?
Yok, yorum yapmam ben.
Neden boş abi?
Sokak röportajına yorum yapmam.
Neden sokak röportajına yapmazsın?
Gereksiz. Gereksiz ya.
Televizyona davet etseler orada, bir televizyona davet etseler orada yapar mısın yorum?
Ben gözlüyorum bak. Bilmiyorum ama sokakta konuşmam ben.
He?
Gerek yok.
Neden yani mesela senin derdin yok. Şöyle diyeyim, senin herhangi bir derdin problemin var mı?
Ya işin çıkamazsın işin ucundan, boş versen.
Abi senin bir derdin problemin var mı?
<clears throat> Kesinlikle var.
Var. Niye bunu dile getirmiyorsun?
Yok.
Sen dile getirmezsen yönetici sana niye hak versin abi? Sen dileğini bak, derdini dile getirmezsen bizi yönetenler sana niye bir şeyler versin abi?
Hı hı.
Ben yönetici olsam vermem şahsen yani.
Tamam.
He?
Yani artık dile getirilenlerden sonra pek bir geri dönüş almadığı için artık bundan vazgeçmiş olabilir.
İlla netice almak mı gerekir?
Ya tabii ki de hakkını savunmak
Bir şey, bak bir eylem yapıyorsun bak. Hayır hayır.
Yani bir çocuk
lazım.
Bir saniye bak.
ailesinden 50 kere dondurma isterse
Sen insanları yönlendirme. Hem avukat hem yargıç hem hakim olma.
Yönlendirdim mi? Ne, nasıl olayım?
Bürokrat, bak bürokrat hatalar yaptı çaldı diyorsun.
Nasıl olayım? Nasıl olayım? He?
Bürokrat hata yaptıysa çaldığını evine mi götürdü o yaptığı hatayla?
Evet. Evet. He? Ne yaptı işte?
Niye zorluyorsun insanları?
He?
Bir şeyleri dilediklerini bak psikolojik baskı yapıyorsun.
Efendim, hesaplamalarla oynanmış mı oynanmamış mı?
Bak dostum halkı galyana getirme.
O evine götürme.
Bak bu insanların hepsi akıllı.
Bir dakika, ben galeyana getirmiyorum. Sen geliyorsun. Bak sen geldin, ortamı bozmaya geldin şimdi. Kusura bakma.
Hayır sen hem avukat hem yargıç hem hakim oluyorsun.
Kusura bakma. Evet, hem avukat hem yargı. Ben halkın avukatıyım ben abi.
Nasıl oluyor bu iş? Bırak dilediğince gönlünce konuşsun.
Halkın avukatı. Hayır efendim.
Kimi istiyorsa istesin, istemedin istemesin.
Hayır efendim. Benim konseptim böyle abi.
Konseptini bırak, insanları gaza getirme.
Benim konseptimi beğenmiyorsan bak orada başka bir kanal diyor.
Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Oraya gideceksin abi.
Bu halk, bu vatan da bu halk da bizim kardeş.
Nasıl? Tamam bizim.
Gaza getirmeyin insanları.
Evet. Evet. Ne, kim gaza getiriyor? Bak geldin gaza getiriyorsun şimdi.
Avukat, yargıç, hakim olma. Sen yapıyorsun.
İnsanları gaza getirmek için konuşuyorsun.
Zorluyorsun insanları. Bırak dilediğini konuşsun insanlar.
Anlamadım. Anlamadım.
Bırak dilediğini konuşsun insanlar.
Abi bak mesela şöyle bir şey söyleyelim biz.
Abi sen konuş. Sen konuş. Abi çok karşılaştığımız için kusura bakma yani.
Abi biz mesela muhafazakar, dindar insanlarız.
Kusura bakma. Kusura bakma. Abi buyur sen yap abi. Buyur yap abi.
Yok öyle yok.
Yap da görelim bak.
Dileğin nedir? Sor ya.
Abi yap görelim.
Yönlendirmeden sor, herkes konuşsun.
Yap görelim.
Bu insanlar bizim insanlarımıza.
Sen de zaman kukla gibi durayım ben. Evet bizim insanlarımız.
Acıyı çeken de bizim.
Evet.
Tamam mı?
Evet ben de bizim insanlarımız.
Ama yönlendirerek değil. Bırak kalbinde yüreğinde ne varsa onu konuş.
Yönlendirmiyorum efendim. Yönlendirmiyorum. Yönlendirme nasıl olur biliyor musun?
Yönlendiriyorsun. Nasıl olur?
Bu zulüm değil mi derim. Bu şöyle yaptılar böyle.
Aynısını yapıyorsun.
Demiyorum. Soru soruyorum.
Bürokrat hata yaptı, çaldı diyorsun. O hata yapan bürokrat parayı alıp evine götürse çaldı.
Yok mu? Bürokrat hata yapmadı mı?
Bak yapmıştır, yapmıştır ama çaldı deme şansın yok.
İsim mi verdim? İsim mi verdim? Neye yönlen? Abi
Avukat, yargıç, hakim olma.
vatandaşın hakkını savunmam kötü bir şey mi abi?
Bak dostum, ayrı şeyleri konuşuyoruz bak.
Bak dostum, vatandaşın hakkını savunuyorum. Siz emekli misiniz?
Ben düz vatandaşım, emekli değilim.
Emekli misiniz? Evet, ne alıyorsunuz? Soru cevap gidelim.
Ya onu mu konuşacağız şimdi?
Bak işte yargı yapmayacağım.
Sen ne alıyorsun? Bir dakika, sen bu işi yaparak.
Yargı yapmayacağım. Ben 15 alıyorum.
Ya boş ver, geyik yapıyorsun.
Ben 15 alıyorum. Hayır hayır, bu işi yaparak da emekli maaşı 15 alıyorum.
Bana geyik yapıyorsun. Geyik yapıyorsun, boş ver sen.
Ne oldu? Niye gidiyorsunuz?
Gaza getirme milleti.
Niye yarıda kesip gidiyorsunuz?
Ya yarıda niye keseceğim?
Yarıda.
Senle 60 yıl konuşurum burada.
Benim soruma soruyla cevap verme. Siyaset yapma.
Siyaset yapmıyorum ben.
Bana siyaset yapma.
Sor bakayım şu insanlara.
Soruma cevap ver abi. Abi ne emekli maaşı alıyorsun?
Siyaset yaptım ben. Emekli değilim diyorum, çalışıyorum, kendi işim.
Heh, çalışıyorsun.
Ama bu şekilde davranma insanlara.
Nasıl davranıyorum efendim?
Saygılı ol.
Sen niye bana öyle davranıyorsun?
Bir dakika, baba da konuş.
Sen niye beni itham ediyorsun?
İtham etmiyorum, sen kendi kendine söylüyorsun.
İtham ediyorsun beni. Yok yargıçsın, yok hakimsin, yok avukatsın.
Bürokrat hata yaptı. Öylesin ama.
Bürokrat dedim efendim, bir isim mi verdim?
Bürokrat hata yaptı, çaldı deme.
Evet çaldı.
Deme.
Evet.
Çalma ne demek biliyor musun?
Evet.
Bunu alır kendi götürürse.
Abi 2008 yılında 2000 bir saniye 2008 yılında bir emekli maaşı, bir saniye abi izah edeyim mi abi?
Hata yaptıysa bak kendi ağzında söylüyorsun. Çaldı deme. Dostum bak. Bürokrat hata yapmışsa hatasını yargılarsın. Ama çaldı diyemez. Anladın mı? Senin emekli maaşını hesaplarken yanlış hesapladıysa o hesapladığını şansını almıyor.
Yanlış değil, yanlış mı diyorum, kasıtlı mı diyorum efendim?
Yanlış mı diyorum kasıt? Ne yanlışı ya? Ne yanlışı? Gel abi gel. Gel gitme. Karıştırıp da gitme.
Ben de emekliyim. Benimki de kasıtlı hesapladılar.
Abi 1.10.
99 öncesi
Asgari ücreti emekli maaşı 2008 yılında. Şimdi kaç? Gel anlat, izah et bana abi.
Şimdi ben 10 bin lira alıyorum ben.
İş adamısın ya, gel izah et. Abi gel izah et.
Ben izah edeyim.
Ortalığı karıştır, ondan sonra yallah git.
iki tane balık aldım 1 lira. Ne
Ben izah edeyim.
İşiniz bu zaten.
Ben izah edeyim. 10 bin lira maaş alıyorum.
İş adamların.